Bir adam Everest Dağı'na kar serpiyor. Sonra bir çekiçle dağı şekillendiriyor. O, Tanrı'nın tam zamanlı çalışanıdır. Her sabah sinirli bir şekilde uyanır. Yüzünü yıkamak için 5 dakika harcar, sonra kahvaltısını hazırlar. Yemek zamanı gününün en keyifli kısmıdır. Ancak bugün takvimin sayfasını yırtarken aniden hatırlar. Bugün Tanrı'nın denetim günüydü. İhmal ettiği tüm görevleri düşünerek paniğe kapıldı ve aceleyle ekmeğini yedi. Alet çantasını alıp dışarı koştu. İlk görevi ormanı düzenlemekti. Ormana girdi ve güneş ışığının toprağa ulaşabilmesi için dağınık ve yabani büyüyen dalları kesti. Sonraki görev dağların zirvelerini yeniden şekillendirmekti. Bu çok hassas bir çekiçleme tekniği gerektiriyordu. Taşları dikkatlice vurarak her zirveyi mükemmel hale getirdi. Ancak daha önce tembel davrandığı için kar tabakası çok ince kalmıştı. Hemen yeni kar serperek onu değiştirdi. Son görev büyük gölü yeniden doldurmaktı. Onun ihmalkarlığı yüzünden insanlar içecek su bulamıyordu. O gölün kıyısında durdu ve yavaşça saf suyu dikkatlice içine döktü. O anda bir grup yerli onu gördü. Uzaktan adamın içme suyu kaynağı olan göle işediğini sandılar. Öfkelendiler, ilkel silahlarını kaldırdılar ve dev adama tehditkar bir şekilde bağırdılar. O ancak o anda onların varlığını fark etti. Şaşkınlıkla durdu ve aceleyle idrarını yapmadığını açıkladı. O dünyayı korumak ve güzelleştirmekle görevli Tanrı'nın hizmetkarıydı. Kabile reisi onu dikkatle izledi ve yavaşça silahını indirdi. Onlar dünyanın korunması gerektiğini hiç düşünmemişlerdi. O andan itibaren yerliler bu Tanrı'nın elçisini saygıyla karşıladılar. Dev ayrılırken onlar veda ederek yolcu ettiler.